Adana, Mersin, Tokat'ımı yersin. Tantuni bizden sorulur. Tantuni bu bölgelerden sorulur arkadaşlar. Merhabalar. Şimdi burada öncelikle sizlere tantuniyi bir göstermek istedim. Tamam mı? Burada yapılmış bir şekilde bazlamanın arasına tantuniyi döşüyoruz. Bunun yanına bir de limon. Yerken böyle limonu sıkacaksın. Burada bazlama atan bir anamız var. Anamız bazlamayı atarsa biz de tantuniyi yapar, pişirir ve arasına koyar. Limonu da sıkar, böyle yağları akıta akıta yeriz. Tamam mı? Evet. Ama bu videonun içeriğini öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Kıyması, tantuni kıymasını nasıl pişirmeliyiz? Şimdi böyle bir tencere, altına birazcık su koyduk. Yarım e, bir su bardağına yakın suyu boşaltıyoruz. O böyle kaynarken böyle dana kıyması ya da bir davar kıyması, keçi kıyması da olabilir. Güzelce eti görüyorsunuz mu? Eti, eti. Eti görüyor musun? Pes pembe yavrum benim be. Arkadaşlar bu şekilde attığımız zaman kıymayı böyle tahta kaşık, tahta, metal değil, tahta. Tahta çok önemli arkadaşlar. Birincisi böyle gıcık gıcık ses çıkarmaz. İkincisi de çok güzel böyle ince tahta ile karıştırabilirsiniz. Şimdi güzelce e, yerleştirdik. Kapağını kapattık. Kapağını kapattık. E, bir beş dakika sonra açıyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Burada sürekli karıştırmak çok önemli. Çok önemli. Kendi haline bırakırsan bir tarafı yanar, bir tarafı çiğ kalır. O kıymayı sen mahvedersin, mahvedersin. Bu arada arkadaşlar, e, tantuninin içindeki baharatları soran arkadaşlar var. İçine karabiber, biraz karabiber, tuz ve kimyon. Başka hiçbir şey koymuyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bak sürekli karıştırmanın e, yararını gördünüz mü bak. Eşit, her yer eşit şekilde pişiyor. Şimdi kapağını tekrar kapatacağız. Bir beş altı dakika, hatta yedi sekiz dakika yine böyle kendi buharında. O suyu neden koyduk? O suyu bak bak görüyor musun? Piş, pişme, pişiş şekline bak. Hey yavrum be. Tantuni bizden sorulur birader. Tantuni bizden sorulur. Tamam mı? Şimdi tekrar dön, videonun başına dön ve tantuninin nasıl pişmiş şekline bir bak. İşte benden size böyle bir video. İster beğen, ister beğenme. Tamam, hadi görüşürüz. Öpüldün.